Firmamın ismi Elit Kumaş. Burası kapımın önü. Şöyle ekoselerim var. Bundan sonra yünlü flanellerim var. Çok güzel desenli elbiseliklerimiz var, viskon. Karşı bölümümde de böyle keten tarzı yazlık. Bu bölüm böyle komple tül. Bu bölümde şöyle çok güzel gömlekli kumaşlarımız var. Ve ketenlerin devamları var. Biraz da abiye tarzında abiye kumaşlarımız var. Ve dantellerimiz var. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.